Tam bir video çekecektim, kapı kapanmamıştı. Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber çok teknolojik ve çok manyak hem de çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzda böyle çağ atlıyoruz, adamlarımız gelişiyor, adamlarımızı güçlendiriyoruz, taretler kuruyoruz, özellikler kullanıyoruz. Mesela özellikler böyle meteor, yıldırım falan, işte onları kullanıyoruz. Ve amacımız ne biliyor musun? Biliyoruz mu? Karşıda bir tane kale var, tamam mı? O kaledeki adamın ismi Vagon Mahmut. Karşımızdaki Vagon Mahmut'un evini yok etmeye çalışıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Ben bu oyunda taktik biliyorum yani. Alalım şöyle. Her zamanki en iyi taktiklerden biri. Onu biraz hızlandırdım. Bakın daha hızlı artık oyun. Abi adamlar güzel gidiyor. Benim bir acil taret almam gerekiyor. Taret almak için çok iyi para istiyor. Yani şuradaki 3 adamı, şu son adamı öldüreceğim diyorum abi ya. Ben özellik kullanmayacağım ki. Adamın XP'si gidiyor ama benim gitmiyor. Niye? Özellik kullanmıyorum çünkü. Biraz alalım senden, biraz senden alalım. Biraz daha çok altın gelsin. Mükemmel. Adam öldürdükçe daha çok altın geliyor. Bir de benim sürekli şu bastığım yüzlük adamların hasarını arttırdım. Buradan bir tane daha güçlendirme yapabilirim. Daha, daha çok hemen. Daha daha çok yapıyorum altını. Daha çok altın, daha çok adam demekmiş. Karşıdaki vagon Mahmut'u yok etmemiz gerekiyor. He, seni yok edeceğim, ne olacak? Ulan benim kalemi nasıl yok edeceksin lan? He? Mal mıdır bu da nedir? Beni kimse yok edemedi şu ana kadar. Güzel bir tane adam koyabilirim buraya. Şöyle mızrak fırlatsın. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım ama size de göstermek amaçlı oynuyorum şu an ama sizin için videoya ilk bakış diyeceğim abi. İlk defa normal yani. Çünkü hep generallerde biraz taktik geliştiriyordum. Ulan bizi bu öndeki adamlar var ha. İkinci katı oluşturalım. Evet, artık ikinci gardiyanı koyabilirim. Evet, gardiyan. Bu gardiyan mızrak fırlatsın ya üstüne. Ha abi, ben mızrak fırlatma işine girdim yani. De bana devlet öyle bir işi verdi. Öyle bir iş verdi. Ulan zaten şu mobizeni bir anda böyle kaydırdım ya.
Şu an adamları biz öldürdükçe efsane para kazanıyoruz. Neden? Çünkü benim aldığım şu özellikle. Biraz şunlardan ilerlemeyi düşünürken ye çağlıyorum ya. Alalım şunları. Oh. Öldürün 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 lan adamları. Götünüze kırbacı vururum ha. Daha iyi. Şu tareti de alalım. Abi niye taret alıyorsun demeyin. Abi adamlar zaten bizim dibimize kadar gelmeye uğraşıyor. Çünkü rastgele adamlar basıyor. Ben hep yüzlük bastığım için kolay öldürüyorlar. Abi tamam. Çağlıyorum. Çağlayacağım şimdi ama bir şey atlayamadım. Allah. Adam çağlasa bile şimdi biz çağlıyoruz. Adam daha en arkadan gönderiyor adamları. Ben direkt önden gönderebilirim. Taretleri almam gerekiyor. Aha da. O ne la? Arkalarda piramitler var la. Ana Mısır'dayız ya. Ana bizi kim Mısır'a gönderdi la? Daha çok adam, daha çok. Daha çok adam, daha iyi demek. Değil. Allah Allah Allah. Dev bir kuş aldım. Evet, dev kuş. Bu dev kuş alev topu gönderiyor ağzından böyle po po diye. Yalnız bir tane özellik kullanacağım ama arkadaki piramitler oynayacak mı? Çünkü piramitlerin gücü devre. Tam piramitlerin gücünü öğrenmek için bir tane kullanalım mı? Yok. Ben kullanıyorum, adamlar hep gidiyor. Lan piramitler üste doğru ateş yaptı. Yukarı doğru bir ışın yaptı. Aa, öldü. Bunu ve abi şunu alayım gideyim. Basalım gitsin. Basalım gitsin. Adamları öldürelim abi, daha iyi çağatlarız o zaman. Bu çağatlamayı da geliştirirdik umarım. Güzel adam öldürüyoruz. Mükemmel ya. Üçüncü kuleyi alacağım, sonra bir dördüncüyü de aldığımda başka zaten kule alınmıyor. Yalnız hala Mısır çağındayım ya. Arkalar Mısır piramitleriyle dolu ya.
Ben başka bir daha özellik kullanmıyorum abi. Sadece o piramitlerin animasyonunu göstermek için size yaptım. Aldım yani. Güzel güzel adam bastıkça. Abi yeni çarkı böyle, evet. Abi diğer adamlar zaten hep basıyorlar şu büyücüyü falan filan. Basmış adam. Adam artık okçular vurmaya başlıyor. Biz daha şu an nasıl atlayamıyoruz ya. Şu okçuyu öldürelim, çağ atlayalım. Ha şu. Hop bam. Lan kar yağmış. Kötü oldu be. Adamlarımız hasta olacak artık. Bizim adamları şöyle bir açalım da. Artık şu kalkanlı adamlardan basalım. Aha da arkadan bir kuş gönderirsen. Aha da büyücü. Aha büyücü. İşte geliyor bizim adamın büyücüsü. Bu ne lan? Adam arbelet almış şuraya. Mal hadi. Ha, ben taktiksel ilerlediğim için. Anam lan ok attı. Sıkıntı yok, ben ok atmayacağım. Ben ok atmıyorum. Arkadaşlar benim yaptığım taktik şu an sıkıntı çıkarmadı be. Şu an ben şu 3000'i bekliyorum. Katapult alacağım lan. Oraya katapult gerekiyor. Bize çok gerekiyor katapult. Abi oraya katapult alacaksınız. Ondan sonra efsane oluyor. Lan adam normal katapult almış. Ben metal alacağım. Şu rock. Rock katapult almış. Aha metal katapult. Metal atıyormuş. Metal top. Abi metal topsa abi efsane. Bunların kafası kırılır kafasına doğru alsa. Açıl susum açıl. Abi az sonra 3. kule kaç lira? Evet senin dili olmaz. Bu ne lan? Arkaya bir büyük kayıp. Abi. Abi şimdi biz adamları öldük öldük yeni bir çağ alacağız. O zaman ilk sonbahar gelecek diyecektim ki dev kuş gönderdi. Şu 400 altın.
Ben basmadığım için söylüyorum ya size. Hani Age of War 2 diye oynuyorum ben. Aa, bu ne lan? Adam pompalı adam basıyor. Sıkıntı yok. Biz daha sonra kılıçlı adam basacağız. Ulan bu çağda daha yeni kılıç geliyor lan. Bu çağda aslında bu çağda da sadece bu kuşta var ha cidden. Bu adamlarda da bıçak var. Bıçak. Bıçak. Bıçak, bıçak. Adamları öldürün lan, öldürün, öldürün. Adam pompalı adam basıyor lan sürekli. Hepsini biz nasıl öldüreceğiz lan, söyleyin söyleyin. Hadi. Abi. Şunu al. Güzel olsun. Aha şu. Bıçak değil lan. Bu da. Anamızı değil abi. Al lan şunu. İki tane ok diktim lan oraya. Aha da sonbahar geldi. Şimdi bu çağdan sonra bu Atatürk'ün olduğu çağ. Zaten bir sonraki çağda 2021. Sonraki çağ 6222 oluyor. 6222 yani o kadar pek şey değil. İyi değil. Yani çok iyi olacak. Her yer robot. Her dünyada full robotlar yaşayacak. Dünyaya artık asker yerine uzaylılar basacak. Robotlar öldürecek falan, öyle şeyler olabilir. Cyborg, Matrix falan. Abi adam az sonra taramalı adam basacak. Sıçtık şu an. 2021'de pompalı değil taramalı adamlar geleceğinden belli. Abi şu an ben hiç top almıyorum yani. Bu çok kötü oluyor ya. Abi biz biraz taretlerden ilerleyeyim diyorum. Biz biraz taretlerden mi ilerlesek? Yoksa bizim adamları mı yapar? Aha da taramalı başlıyor. Hemen korkmayın arkadaşlar. Abi yenilecek diyeyim. Abi o kadar pro oynuyorum ki. Açıl susam açıl. Şu an bu adamları en baştaki adamlara güçlendiriyorum. Adam lan taramalı basıyor. İki tane taramalı arka arkadan vuruyor lan. Şöyle tarıyor lan adam. Aha da bombacı basıyor. Aha da AK-47 midir nedir bu? Lan taretleri güçlendir, taretleri, taretleri. Taretler. Aslında adamlar bizim dibimize geldi, tank gönderiyor. Abi ben bir dahakine full tank göndersem. Ne olur. Abi adam 2021'e geldi. Ben daha 1962 yılındayım yani resmen. Aha da şunu vurun. Lan vurun. Çarptım. Bombacı kuşbaşı geliyor. Abi iki tane aldım. Bir tane senden aldım. Bir tane şunu bak. Bir tane bunu aldım taktiğiyle. Abi şu taktik efsane ya. Mahmut bugün cuma enseni kapa. Ensemizi kapayalım mı? Neyse kapamasın. Çıkabilirsin. Aha da. Abi ben biliyorum abi bunları koyacaksın. Şu tanklar zaten çok kötü geldi bize. Abi adam 16.000 yıllarına gelsin, tamam mı? Robot basıyor lan. Ana sanki korktum. Ben bunu askeri çağda yenerim he. Görürsün. Abi bütün taretlerin biraz uzaklarına atacağım mesela. Daha uzaktan vursun. Ki o zaman yine çok hasar verir. Abi bir tane mega asker vardı. Ben onu basmayı düşünüyorum her YouTuber'daki gibi. Şu mega asker abi zaten 10.000 altınlık. Şimdi onu basarsa abi biz nasıl yeneceğiz? Aha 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 aha. Aha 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 geldik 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 geldik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O ne lan ne? Güzel tükürün. Tükürün adamların yüzüne. Adamların yüzüne doğru füze atın. Aha da az sonra son çağa geliyorum. Adam bir daha çağ atlayamıyor. Zaten ben atlayınca görürsünüz. Abi çok büyük kârda bulundum. Var. Aha lan şunu da öldürün. Ana. Geçtim la. Şunu açalım, açılsın, açıldı yani. Aha. Neredesin lan? Lan şu. Abi Spider Blade. Artık gelişine güzel abi. Gelişine güzel, bütün askerleri basalım. Şunu basalım. Abi bu adamlar güçlü. Hani yüksek çağlı adamlar bile bize fazla adamı fazla şey verdi şimdi bize. Abi ben bir tane ışın göndereceğim yerine. Ana. 6200 mı? Yani. Hayır la. Tabii şaka. Ulan ben ikinciyi alamadım adam.
İki tane olmuş. Abi çok pahalılar. Long kanun alacağım. O zaman olmuyor. Güçsüz ya o yüzden. Hadi bari şunu öldürün. Pop. Şunu alamadım lan. Aha, bir tane de basayım yani. Adamların artık o kadar pahası oldu ki. Biraz bu adamlardan gitmek istiyorum. Cyborg basacağım ben buradan taramalı ya. Efsane tarıyor. Bir tane YouTuber'da gördüm abi. Adam çok uzaktan tarıyor. Mesela buradan itibaren şunu öldürsünler, buradan itibaren falan tarıyor böyle. Hoppalık. Hoppidi. Lan adam basıyor. Abi bir daha. Abi. Çok fazla adam basmak istemiyorum yani. 10 binlik geliyor çünkü. Dev uzaylı. Dev mis gibi uzaylı gelecek şimdi. Şimdi dev adamı bastım mı abi, delikanlı adam geliyor. Adam getiriyor ya. Ama 10.000 geldi. 10.000 geldi. 10.000 geldi. 10.000 geldi. Hadi 10.000'i getirirsen her şey gelecek. Şimdi bu kadar adamı bu nasıl yener? Şöyle. Bakın. Mal bir manyak. Bu kaç vuruyormuş hemen bakalım. 1400 mü? Lan 1400 ne? Lan 1400 var ya. Aha oyun bitti. Bitiriyoruz. Daha sonra general modunu bizim şu delikanlı hala mı vuruyor? Oha lan 1000 oldu. Abi güzel. Güzel oynadık. Videodan bu kadar olsun. Bye bye.